Bir dairenin tüm noktalarının daire düzlemi dışındaki bir T noktası ile birleştirildiğinde oluşan katı cisme koni diyoruz. Şekilde gördüğünüz koninin T tepe noktası, TB ana doğrusu, TK ise yüksekliğini ifade etmektedir. Yine bu koninin açılımı ise bir daire dilimi ile tabanındaki küçük daireden oluşacaktır. Şekilde gördüğünüz açılımda T tepe noktasındaki TAB daire dilimi ile bir daire ifade edilmiş. Bu dairenin yarıçapını R ile gösterilirse çevresi 2pi R olacaktır. Bu dairenin çevresi aynı zamanda koni açılımındaki AB yayının uzunluğuyla aynı olması gerektiği için AB yayının uzunluğu 2pi R olacaktır. Evet, yine aynı açılımı tamamlayarak değerlendirmiş. Evet, formülleri biz çıkaralım isterseniz sizin için akılda daha kalıcı olacaktır. Birincisi, koninin yan yüzündeki şu daire diliminin tamamını aldığını tepe noktası T olacak şekilde, bu sefer yarıçap ne olur öyleyse yan yüzündeki L şekli tamamladığınızda büyük dairenin yarıçapı olacaktır. O halde şöyle bir oran bulabilirim. AB yayının uzunluğunun büyük tamamına tamamladığımdaki oranını, öyleyse 2pi R'nin tamamı, yarıçapı bu sefer L olan da 2pi L'yi oranı eşittir. Bu yaydaki açı AB yayını gören açı alfa olacağı için alfanın tamamının uzunluğuna tamamı burada, dolayısıyla 360 derecelik açı göreceği için alfa bölü 360 olur. İlk en önemli formülümüz çıkıyor karşımıza. R bölü L eşittir alfa bölü 360'tır. İkincisi yan yüz alanı için. Yan yüz alanında ne görüyorum? Bir daire dilimi. Daire dilimin alanını bulmayı öğrenmiştiniz. Yan yüz alanı birlikte çıkaralım bakalım ne çıkacak. Yan yüz alanı buradaki daire dilimin alanı olacağı için pi çarpı yarıçapın karesi, buradaki yarıçap L'ydi, çarpı aralarındaki açı alfa. Alfa bölü 360'da bulunuyordu. Daha önce öğrenmiştiniz. Buradaki L kare yerine siz L çarpı L yazarsanız çarpı alfa bölü 360 dersek. Yukarıdaki bulduğum ifadede içler dışlar çarpımı yaptığınızda bakın L çarpı alfa bölü 360 yerine R yazabileceğinizi görüyorsunuz. Yani şunu demek istiyorum. Son yazdığım L çarpı alfa bölü 360 yerine R yazabilirmişim. Çarpı L'si var önde, bir de P'si var. Dolayısıyla yan yüz alanı Pi R L formülüyle bulunacaktır. Bu da çok önemlidir. Yan yüz alanı Pi R L. Evet, şöyle bir toparlayalım o halde.
Birincisi yan yüz alanı dedim. Şimdi buldum. Yan yüz alanı pi r l'dir gördüğünüz gibi. Bütün alan ise yan yüz alanı bir de dairenin alanı. O halde pi r l artı pi kare olacaktır. Yine az önce ifade ettiğim gibi r bölü l alfa bölü 360 gördüğünüz gibi en çok kullanacaklarımın arasında. Son olarak hacim. Piramitte olduğu gibi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 ile hesaplanacaktır. O halde taban alanı pi r kare olduğu için hacim formülümüz pi r kare h bölü 3'tür. Başlayalım o halde. Şekildeki dik koninin taban yarıçapı 3, ana doğrusu 6 verilmiş. Koninin taban alanı nedir diye soruyor. Zaten yarıçapı 3 verildiği için pi r kareden 9 pi olduğunu hemen söyleyeceksinizdir. Yanal alan nedir? Az önce formülün pi r l olduğunu söyledim. O halde pi çarpı yarıçap 3. Ana doğruyu da görüyorum. Bakın 6, 18 pi olur. Yükseklik nedir? Yüksekliği bulabilmek için hemen T'den aşağıya bir dik inerseniz 6, 3 dik üçgenden 3 kök 3 olur. Hacim nedir? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Pi çarpı yarıçapın karesi. O halde yüksekliği 3 kök 3 buldum. Bölü 3'tür. Birer tane 3 gider. Cevap 9 pi olur. 9 kök 3 pi olur. Taban alanı 9 pi. O halde taban alanı 9 pi olduğuna göre sorsaydı yarıçapına 3 diyecektim. Yüksekliği 10 olduğuna göre hacim nedir? Aslında hiç yarıçapı sormamış bile hacim sormuş. Taban alanı çarpı yüksekliktir. 9 pi çarpı 10 bölü 3'ten 90 bölü 3'ten 30 pi olur. Koninin hacmi nedir? AC uzunluğu 6 birim, BC uzunluğu 8 birim. O halde AB 90 derece görüyorum. Dolayısıyla 10. Dolayısıyla yarıçap 5. TB uzunluğu 13. Hemen şekle yazalım 13. Bu durumda hacim nedir? Gördüğünüz gibi TOB dik üçgeninde 13 5 olduğuna göre yüksekliği koninin 12 birimdir. Hacim ise taban alanı, tabanındaki yarıçapı 5'in karesi, yüksekliği 12 buldum. Bölü 3 diyeceğiz. Sadeleştirelim 4, 25 ile çarpalım 100 pi.
Ana doğrusunun uzunluğu 13, taban alanı 25 pi. Taban alanı 25 pi olduğuna göre pi r kareydi taban alanı formülü 25 pi'den yarıçapın 5 olduğunu anlıyorum. İsterseniz şekilde ifade edelim bunları. Şöyle bir koninin yarıçapı 5'miş. Ana doğrusunun uzunluğu 13 birimmiş. Bu durumda hacim nedir? O halde siz tepeden aşağı bir dik indirdiğinizde koninin yüksekliğini buluyordunuz. Yine 5, 13'ten 12 olacak. Hacim, taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tü. O halde 25, 4, yine cevap 100 pi olur. Taban çevresinin uzunluğu bu sefer de taban çevresinin uzunluğunu vermiş. Yani 2 pi r'nin 16 pi olduğunu vermiş. Buradan r'nin 8 olduğunu anlıyorum. Hacim nedir? Hacim pi çarpı yarıçapın karesi çarpı yükseklik. Evet, yine şekil alalım yüksekliği ifade edebilmek için. Pardon. Yüksekliğini de çizelim o halde. Ne dedim az önce? Ha, orası da gitmiş. 16 pi 2 pi r'den r'nin 8 olduğunu söylemiştim. Yarıçapını çizeyim. 8. Ana doğrusunun uzunluğu 17 birim verilmiş. Buraya 17 yazıyorum. O halde yüksekliği 15 olacaktır. Hacim ise pi çarpı yarıçapın karesi çarpı yükseklik. Gördüğünüz 15 buldum. Bölü 3. Sadeleştirelim 5. 64 çarpı 5 320 pi olur. Hacmi 324 pi. Taban alanı ise 81 pi. Artık biraz da hızlanalım. Diğer örneklerde yeterince açık çözüm yaptım çünkü. Taban alanı 81 pi olduğuna göre hemen yarıçap ne diyorsunuz bir kere öncelikle? 9. Hacmi 124 pi'ymiş. Onu da yazalım. Hacim neydi? 324 eşittir. Taban alanı o zaman 81 pi yazalım. Çarpı yükseklik bölü 3. 81'i 3'e bölelim.
27. Bir daha kaça bölelim? Hemen hızlıca 9'a böldüm 3, 9'a böldüm 36 yapar değil mi? H eşittir 12 çıkacaktır. Yine az önceki şekilde ifade edersek yine piramidimizi çizelim hemen. Evet, bu şekilleri çizmeden. Nerede kaldık biz? Üçüncü sorudayız. Nasıl olsa yükseklikte gerek. Ben çizeyim. Evet. H'ı 12 vermiş bu defa. Bulduk daha doğrusu. Yarıçapı 9 vermiş. Bu durumda ana doğrusu nedir diyor. Zaten şekilden çok net görünüyor. 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı. O halde 5'in 3 katından ana doğrusu 15 olacaktır. Cevap Ceyhan. Şekildeki dik koninin açılımı yapıldığında merkez açının ölçüsü kaç derecedir? Siz bu şekli açtığınızda merkez açının ölçüsünü sorduğu için en önemli bir formülden bahsetmiştim. R bölü L alfa bölü 360 idi, hatırlıyorsunuz. Burada neler verilmiş? 15, 20, dolayısıyla ana doğrunun yani L'nin 25 olduğunu vermiş. Öyleyse yazalım. Alfa bölü 360 eşittir. Ne diyeceğiz? Ana doğrusu 25, yarıçapı 15. Sadeleştirme alalım. Alfa 5'e bölelim 3, 5'e bölelim 5, böldük 72, 3 ile çarp 216. Cevap Ceyhan. Yine aynı soru, yine aynı formül. Yine R bölü L, ana doğruyu 12 vermiş. Alfa bölü alfa yine vermiş. Bakın aralarındaki açı alfa 90 verilmiş. Bölü 361 bölü 4, R eşittir 3 olur. Taban yarıçapı nedir? Verilen dik koninin 3'tür. Yanal alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Yine aynı formül R bölü L. Bakın L'nin 9 olduğunu görüyorum. Alfa bölü alfanın da aralarındaki açının 120 derece olduğunu görüyorum. Bölü 360. Sadeleştiriyoruz. R 3 kalır. Her iki tarafı 3'e bölersek R eşittir 3 olur. Peki R eşittir 3 ise yanal alan nedir? Neydi yanal alan formülümüz? Pi R L. R'yi 3 buldum. Ana doğrusunu 9 buldum.
O halde 27 pi olur. Cevap Denizli. AB etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen katı cismin alanı nedir? AB etrafında 360 derece döndürülmesiyle. Buna benzer soruları sizlerle daha önce çözmüştük. AB etrafında döndürüldüğünde karşıma şöyle bir şekil çıkacak değil mi? Şuradaki CD kadar bir yarıçap gelecek. Yani şöyle şekli de tamamlayacak olursam. <clears throat> O halde karşıma iki tane koni çıkıyor. İki tane koninin hacmini sormuş. Ayrı ayrı bulup toplamam gerekiyor. Öncelikle ACB dik üçgeninde dikten dik indiği için öklit kullanırsınız. 8 kere 2 16 kök 16'dan CD uzunluğunun 4 olduğunu göreceksiniz. CD uzunluğu 4 birim olduğuna göre söz konusu iki koninin hacmini ayrı ayrı hesaplayalım. Şuradaki koninin hacmine, tepe noktası A olan koninin hacmine pi çarpı yarıçapın karesi görüyorum 4. Yüksekliği ise 2'dir. Bölü 3 ile ikinci koni olarak tepe noktası B olan yarıçapı yine 4, bu defa yüksekliği 8 olan bir koni söz konusu. O halde yarıçapın karesi yine 4'ün karesi ama yükseklik bu defa 8 olacağı için bölü 3 diyoruz. Evet, şıklar kesirli. 16, 32 bölü 3 artı 16 bölü 3'leri parantezin önüne alalım isterseniz. Sadeleştirme daha kolay olacaktır bizim için. 16 pi bölü 3'ü parantezin önüne alırsak 2 artı 8 öyleyse 160 bölü 8 artı 2 10 160 pi bölü 3 olur. Cevap Ceyhan. Yine ABC üçgeninin AB etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen katı cismin hacmi nedir diyor. Az önceki soruda olduğu gibi AB etrafında 360 derece döndürüldüğü için şekil karşıma yine bir koni çıkacaktır. AB etrafında şöyle döndüğünü düşünürseniz bunun karşıma böyle bir koni çıkacaktır. Yine bu konide bakalım, o halde merkez A oluyor. Yarıçapı 5, 4, 3 görüyorum. Yüksekliğini 4 görüyorum. Öyleyse hacim pi çarpı yarıçapın karesi, yarıçapı 3 görünüyor. 3'ün karesi yüksekliği 4 görünüyor şekilde. Tepe noktası B olduğu için şekilde bakın. Bölü 3. 9 bölü 3, 3. 3 çarpı 4, 12 pi.